DEM Parti'nin şöyle bir hatası var. Doğu ve Güneydoğu eşittir Kürtler, Kürtler eşittir P K K ve Abdullah Öcalan dediğiniz zaman burada tabii ki bir problem yaşamamız kaçınılmaz.
Kesinlikle.
Doğu ve Güneydoğu'da Arap vatandaşlarımız da var, Zazalar da var, Türkler de var, Kürtler de var. Elbette ki Kürtler de var. Orayı bir bütün olarak görmemiz lazım. Bu yapıyı göz önünde bulundurmamız lazım. İkincisi, Kürtlerin de temsilcisi P K K'dır, Abdullah Öcalan'dır demek de son derece hatalı, yanlış bir yaklaşım.
Tabii.
Ama bu mantıkla maalesef yola devam ediyorlar. Bu mantık dolayısıyla da problem yaşıyoruz. Kürt sorununu çözmenin yolu P K K yöneticilerine özgürlükten ve Abdullah Öcalan'a <laughs> özgürlükten geçiyor demek. Biraz önce sizin de dediğiniz gibi işte Kürtler eşittir P K K demek gibi. Bunlar tabii son derece yanlış. Bu bakış açısıyla, bu anlayışla maalesef ama hareket ediyorlar. Yani Kürt sorununu Kürtlere özgürlükle ilgili, Kürtlerin sahip olması gereken hakların onlara verilmesiyle ilgili yapılması gereken P K K terör örgütünün yöneticilerinin salıverilmesi, efendim gelip siyaset yapması, Abdullah Öcalan'ın gelip siyaset yapması, kurtulması. E bu, bu demek değil ki. Yoksa Kürtlerin haklarıyla ilgili dediğim gibi en ileri seviyede ifadede bulunan rahmetli Erbakan hocamızdı. Yani onunla ilgili hiçbir bizim de zaten şüphemiz olması mümkün değil.
Allah rahmet.
Eşit yurttaşlık ilkesine dayalı bir şekilde, adaletli bir şekilde sahip olmaları gereken hakların verilmesi lazım. Ama bu teröre taviz vermek manasına gelmiyor tabii.